İkiliye hoş geldiniz.
İkiliye hoş geldiniz.
Bir konu var bir dakika, tamam o zaman.
Evet, sen de hediye alacaksınız. Bana hepiniz geçmiş olsun hediyesi alacaksınız.
O zaman dur, ben de değineceğim şimdi bu öz...
Kanka bu ekonomide insanları ve beni zor durumda bıraktı.
Abi bana sokaktan rastgele böyle toka alsan da olur. Hediye hediyedir. Pahalı bir şey istemiyorum sonuçta. Hastaya hediye alınır. Bana ne?
İlk el ikiliye bugün bu konuşmadan sonra veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Şaka yapmıyorum. Bir formaydı. Sana Avrupa şampiyonu olduğumuz formayı vereceğim için ben onu verdim.
O zaman çok teşekkür ederim.
Çok iyi kıvırdın lan.
Alkışlasana.
Yani plaket yok mu plaket? Harika kıvırdın gerçekten.
Ve cevabın ne olacak merak ediyorum. Yakın arkadaşız çünkü. Şimdi sana bir milyon euro verilecek. Sana verilecek ama ben hapishaneye gireceğim bir yıllığına. bir milyon euroya. Kabul eder misin? Ben ederim. Çünkü beş yüz beş yüz.
İyi günler. <laughs> Gidiyoruz. Orada yatıyoruz. Akşama kadar bir ara bir paddleboard denedik. Ay.
Çok eğlenceliydi. Aslında videoları var.
Benim videom var. Ben bunu sana göstereyim. Bence kenara göndereyim. Bunu kenara koy.
Bence de.
Çünkü hani ayağa kalkmak ya zor kısım. İşte sonrasında da ayakta durabilmek zor kısmı. Bunların hepsini başarıp oturma kısmına, yani geri oturacağım ve hani Elif'i izleyeceğim o sırada. O da kalkmaya çalışıyor falan. Otururken <laughs> oturamayıp böyle hani küfürlerce ve hani saya söve kayarak düştüm falan ya, güzeldi ama.
Bodoslama. Dehşet.